Arkadaşlar selamlar. üç dört beş yayınlarından grafikli soruları çözdüğümüz serimizin bugünkü konusu ikinci dereceden denklemler. Bakalım sorumuz ne diyor? Bir öğrenci tablet bilgisayarına ikinci dereceden fonksiyonların grafiklerini çizen bir uygulama yüklemiştir. Uygulama şu şekilde çalışmaktadır. Öğrenci sadece fonksiyonun kuralını yazıp Enter tuşuna basmaktadır. Eğer fonksiyonun kuralı a eşit değildir sıfır ve A B C eleman reel sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c biçiminde değilse uygulama hata vermektedir ve error biçiminde ekran görüntüsü çıkmaktadır. Buradan anladığım şey şudur arkadaşlar. Fonksiyonumuz ikinci derecedense kesinlikle bu uygulama bize bir çıktı, bir görüntü veriyor. Tabii ki doğal olarak ikinci dereceden fonksiyonun grafiğini verecek. Peki uygulama tablet bilgisayar ekranının alt çizgisini x ekseni olarak kabul etmekteymiş. O halde şu kısımların hepsi benim x eksenim olacak. Son olarak da uygulama tablet bilgisayar ekranının sol alt köşesini orijin olarak kabul etmektedir denmiş. Yani buralarda orijin oldu. İsterseniz daha somut bir görüntü elde edebilmek için şu x eksenini, orijini işaretleyelim. Dolayısıyla y'yi de işaretleyebilme şansımız olur oradan. Söylendiği gibi ekranın alt çizgisini x ekseni yaptım. Turuncu kalemle de orijinimi belli ettim. Arkadaşlar orijin zaten iki boyutlu da düşündüğüm zaman x ve y eksenlerinin kesiştiği noktadır ya. O yüzden ben burada y eksenimin de rahatça ekranın sol kısmı olduğunu söyleyebiliyorum. Y'lerimizi de belli etmiş olduk. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş bize. Şıkları incelediğimde ise grafiklerle kökler arasındaki ilişkinin sorulduğunu anlıyorum ve hatırlatmama gidiyorum. Öncelikle sevgili arkadaşlar, ikinci dereceden bir denklemin en fazla iki farklı reel kökü vardır. Bu ne demek? İkinci dereceden olduğu için iki tane kökü olabilir, bir tane kökü de olabilir, hiç kökü olmayabilir de üç tane durum söz konusuydu burada. Ayrıca arkadaşlar ikinci dereceden fonksiyonların düzlemde parabol belirttiğini de biliyoruz. Ve arkadaşlar biz bu fonksiyonu sıfıra eşitlersek eğer buradan bize gelecek olan kökler aslında o grafiğin x eksenini kestiği noktalar olacaktır. Bunu da biliyoruz. Şimdi gelelim işte bahsettiğimiz köklerle parabol arasındaki ilişkiye. Birinci ifadede mor grafiğe baktığınızda x eksenini iki noktada kestiğini görürsünüz. Kırmızı parabole baktığınızda yine iki noktada kestiğini, yine yeşil parabolünde x eksenini iki farklı noktada kestiğini görürsünüz.
Bu aslında sizin iki tane farklı kökünüz olduğu anlamına gelir. Birinci durum denklemimizin deltası olan b kare eksi dört a c'nin sıfırdan büyük olduğu durumdur. Biz buna kısaca farklı iki kök desek de bazı kaynaklarda denklemin çözüm kümesi iki elemanlıdır diyerek yine aslında bize delta büyüktür sıfır sinyalini yakmış oluyor. İkinci düzlemdeki grafiklere baktığımda arkadaşlar bu kez de x ekseni sadece birer noktada kestiklerini görüyorum veya x eksenine teğet olduklarını görüyorum. İşte bu da bize delta eşittir sıfır diyor veya aynı iki kök diyor, eşit iki kök diyor, çakışık iki kök diyor, çözüm kümesi bir elemanlı diyor. Değil mi? Kitaplarda aynı soruları farklı farklı ifadelerde aynı çözüm şekliyle karşımıza çıkıp duruyor. Arkadaşlar son olarak üçüncü koordinat sistemimizdeki bütün parabollerin x ekseniyle aslında hiçbir ilişki içerisinde olmadığını görüyorum. Yani bu da onların köklerinin olmadığı anlamına geliyor. Bu delta'nın sıfırdan küçük olduğu da demekti. Delta küçüktür sıfır durumuna reel kök yok diyorduk. Yine kaynaklarda çözüm kümesi boş kümedir, çözüm kümesi sıfır elemanlıdır gibi sorularla karşımıza çıkabilir. Bu bilgiler ışığında artık sorumuza geri dönebiliriz. A şıkkımız diyor ki ekran görüntüsü böyle ise fx eşittir sıfır denkleminin iki farklı gerçel kökü vardır. Ekranda gözükmeyen kısmı tamamlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle, ikinci şekil şöyle, üçüncüsü, dörtte bir şey yok ve beşincisi. Gerçekten de A şıkkında farklı iki gerçel kök var mı? Var. Çünkü x ekseni farklı iki noktada kesilmiş oldu. B'de ekran görüntüsü böyle ise fx eşittir sıfır denkleminin gerçel kökü yoktur demiş. Oysa ki biz grafikte farklı iki kök olduğunu görüyoruz. Yani B şıkkı yanlış oldu. Yine de diğer şıklara bakıp içimizi rahatlatalım. Ekran görüntüsü böyle ise fx eşittir sıfır denkleminin iki farklı gerçel kökü vardır diyor. Kesinlikle katılıyoruz. Ekran görüntüsü boş ise fx eşittir sıfır denkleminin çakışık iki gerçel kökü vardır. Buna kesinlikle yanlış diyemiyorum çünkü bunun olma ihtimali var arkadaşlar. Nasıl olur derseniz, mesela ekranda gözükmeyen x ve y eksenlerinin uzantılarını düşünün. Grafiği öyle bir yerden çizerim ki ekrana yansımaz. Şu mesela. Teğet mi? Teğet. Çakışık iki kökü var mı? Var. Bu durum olabilir, olmayabilir de ama kesinlikle diyemediğim için atlıyorum. Böyle bir ekran görüntüsünün elde edilmesi mümkün değildir diyor. Sanırım bunu tartışmaya gerek bile yok. Parabolle hiçbir alakası olmayan bir şekil sonuçta. Böylelikle arkadaşlar gönlümüz rahat bir şekilde B'yi işaretliyoruz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar keyifli çalışmalar diliyorum hepinize.